Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Özelliği?
Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi o sensin Ali. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. Anladın mı? Hiçbiri.
Bu sabah erken saatlerde Maslak yolunda meydana gelen trafik kazasında aşırı hız sonucu bariyerlere çarpan bir araç alev alarak yanmaya başladı. Kaza sırasında araçta bulunan genç Türk diplomatlarından Kosova'daki Türk Konsolosluğu ikinci katibi Ali Candan hayatını kaybetti.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Ben tanıyorum. Bir gün gelecek tanıması gereken herkes, herkes onu çok iyi tanıyacak.
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
Güven bana.